Ay bugün inşallah biri gelmez. Biraz daha evleri temizleyin. Ya kim geldi?
İmamım ben evladım. Siz çağırdınız.
Ya imam gelmiş ya.
Oy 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 oy.
Ya imamım niye geldiniz? Ben size haber vermedim.
Ya gelin, merak ettim. Telefonu açmadınız açmadınız. Ben de merak ettim geldim. Niye buna kızıyorsunuz?
Ya ben ne diyeyim şimdi, Allah Allah. Biz seni çağırmadık ki ya.
Ya.
Temizlikçileri bile şimdi güldürttün ya senin imam. Allah'ım bir de imam şeyle gelmişsin ya.
Ya evladım kızmasana ya. Ben boşuna mı geldim onca yol ya?
Ya boşuna gelmişsin.
Allah Allah.
Sopan nerede senin?
Sopamam. Köpekler, kuduz köpekler aldı.
<laughs> Nasıl yani?
Ya o hani hani böyle ilaçlanmış kuduz köpekleri var ya.
He.
Köpeği ele, elimdeki bastonu yemek zannedip koştular üstüme. Ben de top tak topuk diye geldim.
Ya sen niye bebeği kurtardın, bastonu kurtarmadın? İleri zekalı.
Yok, bebek karşıma çıktı. Ben de acıdım, getirdim yanımda. Şu anda seviyorum. Ay burnu.
Ya imam sen biraz bebeğe Kur'an oku ya. Az kalsın kuduz köpekler yiyecekti.
Ya keşke bu yese yenilseydi ama buna da kıyılmaz ki. Benim bastonum yenildi. <laughs> Ay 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 ay. Şimdi bu bebeği büyülenmesin diye dua okuyacağım. Esselam. Oh, tamam, buna da dua aldım. Dua okudum. Artık bu büyülenmez etmez. Ah!
İmam bayıldı. <laughs> İmam bayıldı. Su getirin. Su su su. Su, su getirin lan. Su getirin. Barbie bardağıyla su. <laughs> Lan imam canlanmış.
Oy. Oy. Bu nasıl bir şeydi ya? Bir an...
Su getirin. Su getirin. Kolonya getirin. İmam bayıldı. İmam gitti. İmam gitti. Ambulans çağırın. Temizlikçilerin bir götünün işini yapsınız. İmam bayıldı. İmam imam. Ya imamın bezi yok artık. Ya bir bebeği bırak ya.